Aziz kardeşlerim, ne büyük bir nimettir ki Allahu Teala Kadir Gecesi gibi bir geceyi bizlere lütfeyledi. Ne büyük bir rahmet, rahmetin tecellisi olan Cebrail Aleyhisselam'ın Rabbimizin inayetiyle dünya semasına indiği bir geceyle buluştuk. Ne büyük bir mağfiret, affa uğrayabileceğimiz bir geceye kavuşmak daha bize nasip oldu. Kadir Gecesi'ni ihya edebilirsek seksen üç yıl dört aylık bir zamana tekabül eden bin ay boyunca Rabbimize ibadet etmiş gibi olacağız. Fakat Peygamber Aleyhisselam'ın hadisini unutmamak lazım. Efendimiz buyuruyor: Teharrav leyletel kadri fil vitri minel aşril evahiri min Ramazan. Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif'in son on gününün tekli gecelerinde arayın. yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş gitti. Bugün yirmi yedinci gece. O yüzden bu gecelerden birinde olduğu kesin. Ama hangisi tam manasıyla bilmiyoruz. Bir hadiste yediye sarıl diyor yaşlı bir sahabeye Peygamber Aleyhisselam. Bundan dolayı da İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri yirmi yedinci geceyi kuvvetli ihtimal görmüş. Biz de o sebeple yirmi yedinci geceye farklı bir kıymet ve farklı bir değer biçiyoruz. İki rekat teheccüd kıldın o gece Kadir Gecesi, bin ay o ibadeti yapmış gibi sevap veriliyor. Normalde hadis düşmanları bunu da inkar ederlerdi. Nasıl bugün miracı inkar ediyorlar, kandil gecelerini inkar ediyorlar. Bunu da inkar ederlerdi. Niye inkar edemiyorlar? Kur'an'da geçiyor diye. Hadiste geçseydi buna da inanmazlardı. Bazen hadis-i şeriflerde söyleniyor. Kim şu ameli yaparsa elli yıllık işte nafile ibadet işlemiş gibi sevap verilir. Şu kadar yıllık günahlarına kefaret olur. Adam diyor ki olur mu böyle şey ya? Nasıl olur böyle bir şey? Bir tane amel yap, böyle bir şey elde et. Bak bu geceyi niye ihya etmeye çalışıyoruz? Bu gecenin bin aydan daha hayırlı olduğuna iman ediyoruz. Demek ki olabiliyor. Peki niye oluyor? Çünkü önceki ümmetlerin ömrü en az beş yüz, sekiz yüz, bin sene. Bu ümmetin ömrü ortalama diyor Peygamber Aleyhisselam altmış yetmiş sene. Nuh Aleyhisselam zamanında yoldan geçerken Nuh Aleyhisselam bakıyor bir kadın, böyle yaşlı, acuze bir kadın ağlıyor hüngür hüngür. Nuh Aleyhisselam kadına dönüyor. Ey ana diyor, niye ağlıyorsun? Oğlumu kaybettim diyor. Daha üç yüz elli yaşındaydı. Oğlum çok erken gitti, çok genç yaşta gitti. Nuh Aleyhisselam diyor ki ana sen böyle diyorsun ama bak bir ümmet gelecek, o ümmetin ortalama ömrü altmış yetmiş yıl olacak. Yani senin oğlun onlara göre de çok yaşamış. Böyle deyince o kadın şunu soruyor. Ömürleri altmış ve yetmiş yıl olan insanlar geldiği zaman kendilerine ev yapmakla, mal edinmekle meşgul olacaklar mı? Tabii uzun ömrü görünce gözüne çok kısa geliyor.
Bizim de şu anda tam tersi, ömrümüz bize bitmeyecekmiş gibi geliyor. Evet, onlar ev yapacak, malla meşgul olacaklar deyince o kadın diyor ki çok yazık. Bu kadar kısa ömrü ancak ibadetle geçirirsen Allah'a layık bir kul olabilirsin. O ömürler uzundu, bizim ömrümüz kısa. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'a yalvarıyor. Ne zaman? Önceki ümmetlerin ömrü gösteriliyor ona. Bakın hadis-i şerifte diyor ki o ömürler gösterilince önceki ümmetlerin ömrüne nispetle ümmetinin ömrü kısa olduğu için amelde onların uzun ömürde işlediklerine yetişemezler diye bu ömrü kısa buldu. Bu kadar ömürde onların yaptığı amellere nasıl ulaşacak benim ümmetim ya Rabbi dedi. İşte bunun üzerine Cenab-ı Hak bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni verdi. Cebrail aleyhisselam geliyor bir gün Peygamber aleyhisselama bir mesele anlatıyor. Tefsirlerde geçer. Hazreti Şem'un meselesi. Bu bir rivayette peygamber, az rivayetlerde Allah dostu bir veli. Şemun aleyhisselam Allah'ın düşmanlarına karşı cihad etmiş, savaşmış büyük bir zat. İsa aleyhisselamla Muhammed aleyhisselam arasında yaşamış. İncil ehlinden Şemun aleyhisselam Allah'a düşmanlık edenlere savaş açınca, onlara putlara tapan o sapık kavimle cihad edince bakıyorlar ki bir türlü onu yenemiyorlar. Allah bir kuvvet vermiş Hazreti Ali'ye verdiği gibi. Tabi bir türlü onu yıkamayınca başka yollar deniyorlar. Sonunda hanımına geliyorlar. Hanımına diyorlar ki sana bir teklifle geldik biz. Şayet Şemun'u yakalar bize teslim edersen, yani onu bağlar bize teslim edersen, sana istediğin kadar mal, mülk ve seni kiminle istiyorsan onunla evlendireceğiz. Ne istersen. Kadın da maalesef zaafına yenik düşüyor. O altınlara, mücevherlere yenik düşüyor. Kabul ediyor teklifi. Birinci gün Şemun Aleyhisselam'ı bağlıyor. Hazreti Şemun'u bağlıyor bir iple. Hazreti Şemun kalkıyor. Allah güç vermiş. Çok rahat bir şekilde çözüyor. Karısına soruyor. Diyor ki niye beni bağladın? Karısı diyor ki ben senin gücünü bak, olaya bak. Nereden yakalıyor? Bir insan şeytanın oyuncağı oldu mu kadın erkek fark etmez. Şeytanın oyuncağı oldu mu iş bu raddeye geliyor. Ben diyor senin gücünü bir tartmak istedim ne kadar güçlüsün diye. Tabii Şemun Aleyhisselam da kaç yıllık hanımı inanıyor. Gece yatıyor. Yatınca bu sefer daha kalın bir halatla bağlıyor. Şemun Aleyhisselam onu da çözüyor. Aynı soruyu soruyor. Kadın ya ben dedim ki bu sefer daha kalın bir şeyle bağlayayım bakayım çözebilecek mi? Ertesi gün bir tane demir zincirle bağlıyor. Şemun Aleyhisselam uykudayken onu da çözüyor. En sonunda düşmanlarına gidiyor. Diyor ki ya ben ne yapacağımı bilemiyorum. Şeytan onlara geliyor, vesvese veriyor. Onlara fikir veriyor. Diyor ki gidin ona sorun, seni neyle bağlarsak kendini çözemezsin. Karısına bunu haber veriyorlar. Karısı geliyor. Şemun Aleyhisselam'a diyor ki seni neyle bağlarsak kendini çözemezsin. Şöyle omuzlarına kadar uzun saçı varmış.
Beni diyor kendi saçımla bağlarsanız kendimi çözemem. Allah'ın hikmeti. Koca zincirleri çözüyor, saçını incecik tel çözemem diyor. Karısı gece uyurken saçını kesiyor, saçıyla onu bağlıyor. Uyanıyor Hazreti Şemun, ellerini çözmeye çalışıyor, olmuyor. Ne kadar uğraşıyor, olmuyor. Düşmanlarını çağırıyor, gelin diyor, kendini çözemiyor. Elini ayağını bağladım, gelin alın onu. Düşmanları alıyor, böyle bir yere götürüyorlar, bir odaya. Şemun'u ellerinden yukarıya bağlıyorlar. Azalarını kesiyorlar birer birer. Öldürecekler. Hazreti Şemun ellerini açıyor, dua ediyor. Ya Rabbi diyor, senin yolunda bin ay kılıç salladım. Senin düşmanlarınla, putlara tapanlarla, Müslümanlarla savaşanlarla savaştım. Ya Rabbi sen bana bir güç kuvvet vermiştin. Şimdi beni bunların, bu düşmanlarının elinde böyle zelil, perişan bir vaziyette bırakma ya Rabbi diye dua ediyor. O esnada Allahu Teala duayı kabul ediyor. Azaları geri veriliyor. Şemun Aleyhisselam'a eski kuvveti geri veriliyor. Ellerinden böyle tavana bağlanmış vaziyetteyken çekiyor ve tavan düşmanlarının üzerine düşüyor. Şemun Aleyhisselam oradan kurtuluyor. Bu olayı bizzat Cebrail Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselam'a anlatıyor. Ve diyor ki karısına da yıldırım çarpıyor, o şekilde ölüp gidiyor ihanetinden dolayı. Efendimiz bu olayı dinleyince ağlamaya başlıyor. Habibinin gözyaşlarına kıyamıyor Cenab-ı Allah. Bu olayın üzerine Kadir suresini nazil ediyor. Estaizu billah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misin Habibim? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlı, daha faziletli bir gecedir o gece. Tenezzelul melâiketu ve ruh. O gece bütün melekler ve Cibril-i Emin ruh yeryüzüne iner. Fi kulli emrin. Ne için iner? Her önemli iş için iner. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Ve o gün tan yeri ağarıncaya kadar esenliktir. Abdullah bin Abbas diyor ki Kadir gecesi olduğunda Cebrail aleyhisselam sayıları yetmiş bine yaklaşan melekle yeryüzüne iner. Sidre-i Müntaha melekleriyle ve yeryüzüne indiklerinde ellerinde dört tane sancak vardır. Hazreti Cebrail sancağını Kabe'nin yanına koyar, diker. Diğerleri Resulullah Aleyhisselam'ın kabrinin yanına, Beyt-i Mukaddes yani Mescid-i Aksa'nın yanına ve Musa Aleyhisselam'ın Allah'la görüştüğü Tur-i Sina dağına konulur. Sonra Cebrail Aleyhisselam meleklere der ki dağılın. Onlar melekler içinde mümin erkek ve mümin kadın bulunan her eve girerler.
Müminlerle musafaha ederler. Biz fark etmeyeceğiz bu gece ama melekler evimizi ziyaret edecek, bizimle musafaha edecekler. Sonra Allah'ın rahmetini her eve, odaya, meskene hiçbir şey bırakmamak üzere indirecekler. Ondan sonra diyor ki İbn Abbas radıyallahu anhüme, Peygamber aleyhisselamın amcaoğlu, Kur'an'ın ilk müfessiri, içinde köpek veya domuz olan eve girmeyecekler. Melekler evin içinde hiçbir surette köpek beslemek caiz değil. Hocam bahçede besleyebilir miyiz? Bahçede sadece koruyucu özelliği olan köpeklerin beslenmesine cevaz var. Bahçede köpek beslenir diye bir fetva var. Bunu belki hepimiz duyduk. Bu fetva fino gibi süs köpekleri için değildir. Maalesef bugün anne babasına bakmaktan aciz birçok insan var. Anne babasını huzursuzluklarla dolu o huzur evlerine atmaya çalışan, gayret eden bir sürü insan var. Anne babasından uzaklaşan, evlerinde onları yalnızlaştıran nice insanlar var. Anne babaları hasta düşse, çok affedersiniz altlarına kaçırsa, anne babalarını temizlemekten iğrenen insanlar var. Ama bunu, bu insanlar bugün bakıyorsunuz kendilerine farklı farklı isimler takıyorlar. Ama o insanlar, anne babalarına bakmaktan iğrenen insanlar ellerinde bir poşet, köpeklerinin tuvaletini yaptırırken o pislikleri o torbayla almaktan iğrenmiyorlar. Böyle bir toplumumuz da var bizim. Toplumun bir kısmı bu halde maalesef. İkincisi, haram yoldan cünüp olan bir kimsenin bulunduğu eve girmezler. Üçüncüsü, şarap ve alkollü içki bulunan eve girmezler. İçki içen insanlarla musafaha etmezler. Ve Peygamber aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz? İçki içenlerin çok umurunda olduğunu düşünmüyorum ama oldu ki bu gece buradayız. Ya Rabbi bir daha içmemek üzere tövbe ediyorum derse Mevla onları da bağışlar bu gece. Ama bu gece olmasına rağmen içkiyi bırakmayan, Ramazan olmasına rağmen içkiyi bırakmayana Peygamber aleyhisselam bir müjde veriyor. Hani Kur'an'da da böyle müjdeler var ya. فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Onları can yakıcı bir azapla müjdele diyor ayeti kerime ya. Ne müjdesi? Her kim Ramazan-ı Şerif'te içki içer, bir kadına iftira, bir namusluya iftira eder ya da kumar oynar ya da buna benzer büyük bir günah işlerse Allah onun bir yıllık amelini yok eder diyor. Bir yıl ne amel yapmışsa hepsini yok eder. Ta ki artık Ramazan gelecek, sen de kavuşacaksın, tövbe edeceksin vesaire. Geçtik. Başka hangi eve girmezler? İçinde heykel bulunan eve girmezler.
Bugün evlerde öyle sıralı biblolar var. Buradaki heykelden maksadımız heykeldir. Yani suret diyor, suretten maksat fotoğraf değildir. Heykeldir. Böyle filleri yan yana koyuyor mesela. Bakıyorsun önü, arkası, burnu vesaire her şeyi aynı. Güvercini koymuş, kanadı vesaire. Canlısının birebir aynısı, kopyası. Bunun bulunduğu evlere de melekler girmiyorlar abiler, haberiniz olsun. Kadir Gecesi olsa da girmiyorlar. Kimisi nazarlık takıyor evine. Ya ona inanan Muhammed'e indirilene inanmamıştır diyor Peygamber Aleyhisselam. Nazarlığa inanan, hoca efendi inanmıyorum evimde duruyor. Ya vur baltayı, kır gitsin be. Kır gitsin. Şimdi kadınlara suç atmak istemiyorum. Ama bazen evlerde görüyorum. Adama diyoruz ki ya bunları kaldır bak, bunlar sakat. Sen namaz kılıyorsun rahmet inmiyor. Kuran okuyorsun rahmet inmiyor. Ne gerek var ya, at bunları. Hanım kızıyor hocam diyor. Belki de kızmıyor. Kabe'de birisine böyle ya artık işte geldin hacca da hac zamanı. Hacca da geldin artık bir sakal bırak, böyle az da olsa sakal bırak artık, sünnettir ya. Kim sakal bırakır sünnetimi yaşar bu şekilde kabre gelirse diyor Peygamber Aleyhisselam, kabrine inerken onu lahdine ben yerleştiririm diyor. Sünnettir ya. Sana kimse uzat demiyor. Az da olsa bırak. Adama dedik sakal bırak. Adam da kalktı dedi ki hanım izin vermiyor. Hanım da tam arkasında bir tane böyle omuzuna vurdu eliyle. Ne yalan söylüyorsun Allah'ın evinde? Ben sana ne zaman bir şey söyledim diyor. Yani belki adam kıyamıyor, suçu hanıma atıyor. Bilmiyorum artık. O onların kendi arasındaki şey. Adama at diyorsun. Hocam diyor benim biradere versem olur mu? E sana haram olan ona helal mi? Garip kurabaya, fakir fukaraya versem mi? Fakirin evini yakacaksın be. Kendi evini yaktığın yetmedi, bir de garibanın evini yakacaksın. Ne gerek var? Kırat gitsin. Bunların bulunduğu eve de melekler girmiyor. Girdikleri evlerde melekler, bak melek melek sen değil. Sen evinde belki yatacaksın. Girdiği evlerde melekler Allah'ı tesbih ederler, takdis ederler, Allah'ı zikrederler ve o evin sahiplerinin af edilmesi için, günahlarının bağışlanması için dua ederler. Tan yeri ağarıncaya kadar devam ederler. Sabah namazı vaktine kadar. Sonra semaya yükselirler. Dünya semasının melekleri onları karşılar. Nereden dönüyorsunuz? Dünyadan der Cebrail aleyhisselam. Peki bu gece hangi gecedir? Ümmeti Muhammed'in Kadir Gecesi'dir. Allahu Teala nasıl muamele etti ümmeti Muhammed'e? Allahu Teala onların salihlerini bağışladı, zayıflarına şefaatçi kıldı. Semayı böyle gezerler. Her katta onlara bu sorular sorulur. Bu cevaplar verilir. Onlar dünya göğü meleklerine de bu cevabı verdikten sonra melekler yüksek sesle Allah'ı tesbih ederler. Ta ki sonra Firdevs cennetleri, Meva cennetleri, Adn cennetleri, Naim cennetleri bu müjdeyle sevinir.
Allah salihlerin günahlarını affetti, onları zayıflara şefaatçi eyledi. Ümmeti Muhammed'in günahlarını bağışladı. Buna sevinirler. Sonra Allah'ın arşı da bu müjdeyi duyar. O da yüksek sesle tesbih getirir. Allahu Teala sesini niçin yükselttin ey arşım diye seslenir. O da der ki ya Rabbi sen bu gece ümmeti Muhammed'in günahlarını bağışlamış, salihleri affetmiş, zayıflara şefaatçi kılmışsın deyince doğru söyledin ey arşım. Muhammed ümmetine nezdimde öyle ikramlar vardır ki hiçbir göz onları görmemiş, hiçbir kulak duymamış, hiçbir kalp hayal bile edememiştir der. Onlara bu mükafatları vereceğim der. Ve bu gece affedilmeyenler, şaraba, içkiye devam eden, anne babasına isyan eden, akraba ile ilişkisini kesen, Müslümanlara kin tutanlar bu gecede af edilmiyorlar. Kardeşlerim, evet bu geceyi ihya etmemiz lazım. Fakat bu geceyle kalmamamız lazım.